Hadi Mustafa kolanı eksikini verirsen.
Tamam Hacı abi.
Ciğerin baharatı olmazsa olmaz.
Ciğerin baharatı olmazsa olmazıdır. Diyarbakır'ın özel sosudur. Kendi ellerimizle yapıyoruz.
Hüseyin ben çekip çıkıyorum.
Biraz benim dondu yamalı. Onları çekin, onları çekin.
8 8 bilendir mahallede kız kalmadı. Le can le can le.
Abi geri çekin.
Evet. Cane. Başlar kara kemaldir fetanır içinde herkes ona hastadır.
50 kilo tüketiyoruz.
Diyarbakır içinde herkes
Abi Diyarbakır'a geldin mi öncelikle ciğerini yiyeceksin. Her sabah bütün lokantalarda ciğer servisi vardır. Buraya gelen müşteriler öncelikle sabahleyin ciğerini yiyecek. Ciğer her öğünde gerçi yenir. Öğlen de yenir, akşam da yenir, gece de yenir. Yani Diyarbakır'ın ciğeri meşhurdur. Gelen turistlerin %90'ı öncelikle burada ciğer yer. 2022 yılında biz Nur Ocakbaşı olarak tek şubemizde yaklaşık olarak 20 ton ciğer tüketmişiz. Yani tabii günde yaklaşık olarak 50-60 kilo arası biz burada ciğer tüketiyoruz. Yani Diyarbakır'da ortalama olarak bir yıl içinde bütün lokantaları baz alırsak bir 3000 tondan fazla ciğer tüketilmiş. Çünkü Diyarbakır'ın dediğim gibi ciğeri meşhurdur. Buraya gelen hem biz halkı olarak biz de seviyoruz. Hem de gelen turistler olsun, hem yerli turist hem yabancı turist, hepsine ilk başta biz ciğeri tavsiye ediyoruz. Urfa diye bizimdir, Antep diye bizimdir, Adıyaman diye bizimdir ama biz aldık. Ciğer bizimdir. Ciğerin patenti bizdedir. Artık hiç kimse diyemez. Urfalılar ciğeri yapıyor böyle ufacık ciğer mi olur? Bizim ciğerimiz maşallah her biri hele tanelerine baksana, her bir tanesi maşallah kuşbaşı kadardır. Onlar ufacık ufacık hele maşallah ciğere baksana ya. Ufacık ciğer mi olur abi? Abi sabah 6'da bizim ateşimiz hazırdır. Sabah 6'dan sonra gece saat 12'ye kadar yani bizde ciğer mevcuttur. Ve yiyiliyor da yani. Sabah saat 6.30-7'de gelirsen burada masalar yine oturmuş ciğer yiyor. Öğlen de gelsen var, akşam da gelsen var. Her vakitte ciğer yenir. Biz burada zaten günlük olarak ortalama 800-900 tane müşteriyi ağırlıyoruz.
Hepsine yani biz burada öncelikle ciğeri tavsiye ediyoruz. Diyarbakır'ın çünkü ciğeri meşhurdur. Nur Ocakbaşı deyince Diyarbakır'da bilmeyen insan yoktur. Yaklaşık dediğim gibi 40-45 yıldır zaten biz bu işletmeyi çalıştırıyoruz. Gerçekten Diyarbakır'a bu ara turist akımı var. Artık Diyarbakır gerçekten güzelleşti yani. Eskisi gibi siyasi olaylarla değil de millet artık gerçekten merakından geliyor. Yani Diyarbakır'ımızı inşallah çok çok daha güzel yerlerde göreceğiz.
Diyarbakır'da ilk defa ciğer yiyorum. Böylesine. Adana'da, Mersin'de, Urfa'da, Gaziantep'te daha önce ciğer yedim. Ama samimi söylemek gerekirse böylesini yemedim yani. Adana'da yaşıyorum ben. Valla şimdi her yerin kendine özgü tadı farklı ama benim damak tadıma soracak olursanız bence bu daha çok hitap ediyor. Çünkü bunun kendine ait bir özel sanırım bir baharatı var. Avcarlanma şekli var. O çok güzel, bir de yumuşak. Büyüklüğünü de seviyorum. Ben mesela çok küçük ciğer ya da aşırı kurutulmuş ciğeri çok fazla sevmiyorum. Bunun kıvamı çok iyi. Yumuşacık bir ciğer yiyorsunuz. Ağzınıza aldığınızda dağılıyor.
Sabah yenir ciğer bizde genelde. Tabii dışarıdan gelenler istisna oluyor böyle. Ama gerçekten de bizim ciğerimizin üstünde yoktur yani. Hem tikesi büyüktür hem de böyle kurutmayız. Yumuşacık yumuşacık böyle ağızda erir. Ben sabahın haricinde yemem. Sabah yerim yani. Sabah erkenden yerim. Onun haricinde böyle işte maşallah her şey var zaten burada. Ama ciğeri genel olarak seviyoruz yani, öyle söyleyeyim. Aynen öyle.
İçine biraz sumaklı soğan.
Koy abi, soğanını da koy abi.
Koyacağım.
Rahat rahat.
Şimdi
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol abi.
önce bakalım şu ciğerden bir tane tadına bakalım.
Bakalım, değerlendirelim aynen.
Biliyorsunuz şey yok, dana mana yok.
Aynen. Dana mana yok, kuzudur.
Aynen. Onun içinde aşırı da kurut.
Yok.